İşlerden dolayı uzun zamandır gelememiştim bayramlarda memlekete. Fakat babamı geçtiğimiz yıl kaybettik. O yüzden annemi bu kurban bayramında yalnız bırakmak istemedim. Ama nadiren kurban kestiğimizi hatırlıyorum. Babam elinde birkaç kilo etle gelir, bu da bizim payımız deyip gülümserdi. Bunu anneme sorunca babama ait bir kutu getirdi. İşte o zaman anladım sebebini. Vuslat Derneği.